Şimdi hadi bakalım geldik Oğlak Burcu'na. Bu arada az önce paylaştığım hikaye gibi <laughs> gerçekten yani şurada bazı günler bir uyumadığım kalıyor. Hep buradayım. İşte bir lavaboya gidip geliyorum, buradayım. Hep buradayım. Ee, o yüzden en sonunda burada beni yatak yorganla da şu masanın üstüne şöyle yatarken <laughs> görebilirsiniz. Ama bunlar geçici biliyorum. Çünkü herkesin hayatı büyük değişiyor iki bin yirmi altıda. Benimki de değişecek. Ben de plan bitmez. Planlar çok. Şimdi Oğlak Burcu, canım Oğlak Burçları diyeceğim. Müşterimin çoğu toprak grubu çünkü ya da Akrep Burcu zaten. Ee, yani öyle bir danışanım var. Yarısı akrep su, yarısı toprak. Hava grubu hiç denk gelmiyoruz. Çok ender. Şimdi şöyle bir arı kartı var. Canım Oğlak Burçlarının. Harika bir kart. Çok şanslı, uğurlu bir kart. E, altında da tatlı sonuçlar yolda diyor. Aşk destesinden kendini sev dedi. Yani kart biraz sarkastik bir mesaj gibi gelse de kendini sevmek, kendini seçmek, kendi özgüvenine gelmekten bahsediyor. Aslında belki ben söylerken biraz şey oldu hani sen kendini sev, seni seven yok. O anlamda değil tabii ki. Burada da bir sokakta bırakılmış, annesinin babasının terk ettiği bir orphan, yetim, öksüz kartı. Şimdi Oğlak Burcu gerçekten böyle kendinizi yalnız, yalnızlıkta kendinizi hissediyor. Bun, bun, şunun sesleri dinliyordum, özür dilerim. Bu sapıttı gene. E, kendinizi çok yalnız hissediyor olabilirsiniz. E, yalnız olanlar için diyorum, ben böyle iyiyim diyorsanız değilsiniz. Eğer bir ilişkisi var ama ilişkinin içinde kendinizi yalnız hissediyorsanız bu işte büyük sıkıntı. Yani, yani yalnız olup kendini yalnız hissetmek gayet normal ama bir ilişki içinde kendini yalnız hissetmek büyük sıkıntı. Yani kesinlikle öyle. O yüzden diyor ki bence bu ikinci grup için, yani bir ilişkisi var, aşk hayatında biri var ama yok. Kendini çok yalnız hissedenler için love yourself first dedi. Sen kendini sev, özgüveni, kendini. Yani biri seni tamamlamaz bu hayatta. Sen kendi kendine tamsın. Ben kendi kendime tamım. Yani biri olmadan mutlu olamam. O olmadan yiyemem. O olmadan, yani o kafada olanlar için geldi o kart.
O yüzden gerçekten kendi kendinize tamsınız, kendi kendinize son derece yeterlisiniz. E, o yüzden ama aşka kapınızı da tabii ki kapatmayın. Ama aşkın içinde yalnız hissedenler kendi özdeğerini bil, kendi hak ettiğini bil, sıkıntı oradan geliyor dedi. Yani bunu halletmelisiniz, anlamanız gereken bu. Şimdi önümüzdeki süreçte, yani yaklaşık gene yaz aylarına kadar bir bolluk bereket. Arı çok güzel bir kart. Ee, İş anlamında, para anlamında, ama arı biliyorsunuz hani birini sokunca kendi de ölüyor, bal arıları. Yani konuştuğunuza, söylediğinize, sözlerin gücüne dikkat edin diyeceğim ee, Oğlak Burcu'na. Parşömen Kraliçesi, bu da son derece sivri dilli bir karakter. Kadın erkeği yoktur kartların. Baş melek Cebrail ve bir kule kartı, harabelerde sıkışmak. Bence Oğlak Burcu, şimdi az önce ben Akrep Burcu'yum diye hatırlıyorum. Yoksa hiçbir burcu tabii ki hatırlamıyorum. Akrebe demiştim. Yani bence en büyük sınavları böyle sakin, tatlı, sınır, plan yapmadan yaşamak olacak iki bin yirmi altıda. Onu yapanlar şanslı. Oğlaklara da diyorum ki ben yaparım, ben bilirim, benim bildiğim doğru demeyen oğlaklar için aşırı bolluk bereket, aşksa aşk, paraysa para kapısından böyle sıza sıza girecek zoraki, ama böyle bir dersi var. Çünkü burada harabelerde sıkışmak. Şimdi demode şeyleri geçin. Eski usul, eski inanç, eski kalıp, kule eskiyi yıkmaya gelir çünkü. Ama burada daha çok zihinsel düşünce yapısı ve konuşma tarzı olarak bazı kalıpları yıkmanız gerekiyor. Yani çok canım cicim böceğim diyorsanız biraz sertleşin. Mesela Beyan da bizim oğlaktır. Canım cicim aşko kuşko. Hani onun da onu değiştirmesi gerekiyor. Bugüne kadar getirdiğiniz konuşma ve düşünce yapısını kırıp atmanız gerekiyor. Bolluk, bereket e, direkt size bunu değiştirdiğiniz yerden gelecektir. Bunun dışında şu sokağa atılmış Past Life destesinde şu, şunu söylemek istedim. Yani bence bu, bilmiyorum herkes biliyor mudur da ben öyle biliyorum. Ben öyle inanıyorum. Ee, Oğlak Burcu çok küçük yaşta olgunlaşıp büyür. Biraz sevgiden, e, sev, yani biraz onların e, ya böyle bir kader olamaz. Kader değil. Kader doğru laf değil ama Oğlak Burcu biraz öyledir. Biraz dışarıdakidir, ötekidir. Hani evde herkes en çok sevilir. Oğlak Burcu ikinci gelebilir ya da yani ya da o öyle hissedebilir. O yüzden Oğlak Burcu çabuk olgunlaşan çocuklardandır. Yani Şimdi Oğlak Burcu çocuğu olan bir sürü arkadaşım var. Başta bizim Beyhan. Herkes için değil ama genellikle Oğlak çocukları çok çabuk olgunlaşır. Kendi kendini büyütür. Aynı akrepler gibi. Akrep çocuk doğurun, o zaten kendini büyütecektir diyorum. Kafasına göre takılır, o yer, içer, o kendine bakar. Oğlak da olgunlaşır, anlayış. Fakat olgunlaşırken de işte böyle sert bir köşesi de vardır. Benim dediğim gibi bu şekilde doğru ve Oğlak Burcu'nun gölge yönü e, geleneksel e, eski eskiye tutunmaktır. İnsan olarak demiyorum. Mesela işte atıyorum çok sevdiği bir değerli hediyeyi artık kırılsa da dökülse de yüz yıl geçse de tutabilir. Çoğu oğlak. Herkes için değil. Yani herkes farklı bir insan ama geneli böyledir. Eskiye tutunma diyor kartlar. Yani Oğlak Burcu beni dinleyenler, evde on yıldır giymediğiniz şeyi atın. Kullanmadığınız tabak, çanak, on yıldır, beş yıldır kalem ya da gençler de var aranızda Oğlak Burcu benim danışanım. Ya mesela onları atmak da istemiyorsun. Okey, toparla kutuya, gözünün görmeyeceği bir yere koy. Yani enerji alanını değiştir. Eski kullanılmamış şeyleri koya koya hayatınız akmıyor. Yeni akış içeri girmiyor diyeceğim. Oğlak burçları genel bir temizlik yapın diyorum. Ee, bazı bildiklerinizi unutun. Bazı basma kalıp düşünceleri unutun. Ben hep yalnızdım. Bugünlere yalnız geldim. Ben çalıştım. Ben yaptım. Ee, bana bir şey olmaz. Aynen öyle. Kimseye bir şey olmaz ama biraz daha yumuşamanızı kartlar tavsiye ediyor. Mesela yardım istemekten çekinmeyin. İşte fikir almaktan çekinmeyin. Bol bol insanların fikrini alın. Yani fikir almama gibi bir özelliğiniz olabilir. Yolunuz çok aydınlık ve açık. Bu yol bir anda kesilirse kamçı kesip atmaktır. Kamçı insanı tahrik etmektir. Şimdi kesilen yollarınızın suçu kendiniz olacaksınız. Gölge yönünüzü temizleyerek iki bin yirmi altıya girin. Bu, bu şartlı açılımlar daha çok kendini farkındalık yaşamayanlar için geliyor. Yoksa her burçtan hepimizin ailesi var, çoluk çocuğu var. Bu öyle demek değil.
Şimdi Oğlak Burcu, yepyeni bir başlangıcınız var. Yeni ev, yeni iş, yeni aşk. Ama az önce dediğim gibi girdiğiniz yolları, bak hepsi kıvrımlı kart, bak, bak, bak. <laughs> Yol, kamçı, yılan. Dümdüz bir yol sizi yorar mı acaba? Yani bir şeye dümdüz ilerlemek, Oğlak Burcu aslında dümdüz gidebilir. Ama biraz yumuşa dedik, çok mu yumuşayacaksınız? Ne olacak? Şimdi burada biraz kendi bindiğiniz dalı kesmek, kendi yolunuzu, kendi çizdiğiniz yolda kendinizin kaybolması gibi var. Burada da başlangıç, şahane bir başlangıç, şahane bir yenilik ama hapishane kartıyla geldi. Yani şahane bir başlangıcınız var. Mutlaka olmalı. Yeni aşk, yeni iş, sosyal hayat. Atıyorum diyet yapacaksınız, yeni bir ben yaratacaksınız. Ama bunu gene yapamayıp erteleyen bir Oğlak grubu var. Fikirlerinizi, planlarınızı ertelemeyin. Çünkü arı kartı zaten sizin bombanız. Yani iki bin yirmi altıda bal damlıyor poponuzdan, bal damlıyor yakanızdan. Şans sizinle haldır haldır yürüyecek de siz böyle olursanız nasıl olacak o iş? Ama benim takipçim gibisi yoktur. Kızlar gruplarda, derslerde tanıştı. Dediler ki anlattığın azmış bile. Benim takipçim kadar güzel kadınlar yok diyordum. Aynı frekans güzel insanlar yok diyordum. Aynen de öyle. Ee, ve yine diyorum benim takipçim beni her zaman dinler. Buradan ne menfaatim var sizden şu anda? Sadece birini kurtarsak o kârdır. Birinin hayatı güzelleşse kârdır. Beni dinleyenler olacaktır. Yumuşayın. Ya bu böyle, ben bunu biliyorum işte. iki, iki daha dört. Bitti. Öyle değil işte. Onu o kafadan çıkın diyor kartlarınız. Artık dünya değişti. Dört buçuk oldu belki. Bir dinle bakalım gibi. O yüzden yeniliğe açık olmanız lazım. Burada çocuk kartınız, burada arı kartınız ve burada eskiye yapışıp kalmak. Eski düzen, eski usul. Oradan çıkın. O doğru değil çünkü diyorum Oğlak Burcu'na. Bakalım son iki burcumuz kaldı. Onları da bitireceğim. Sonra tabii ki masamı bırakmayacağım. Seansımlarıma devam edeceğim.
Vallahi Oğlak Burcu bir dilek tutun, dileğiniz olacak. Sorumluluk almanız gerekiyor. Sorumluluk almanız. Yani işe başlayacağım, istediği kadar ağır olsun iş. Ya da aşka başlayacağım, istediği kadar zorlu olsun. Atıyorum sizden büyüktür, küçüktür, uzaktadır. Yani bunlar zor ilişkiler. Öyle dört dörtlük zor işte, denk gelmiyor. Yani bazı zorlukları, bonusu, yani paket olarak geliyor canım mucizeniz. İyisiyle zorluğuyla beraber. Oğlak Burcu, yani o zorluğu da göze alırsanız, bu taşları görüyorsunuz sorumluluk anlamında. E, yorgunluğu, zorluğu göze alırsanız muhteşem bir e, mucize yaşarsınız. Hem de yaz aylarında en geç, yani çok kısa bir süreçte. Temmuz ayı çok parlak, çok aydınlık bir ay sizin için. Bazı e, Oğlak burçlarının e, yol, yolculuklar, temin bir gruba daha çıkmıştı, akrepler olabilir. Yoldan gelenler, yola gidenler, çok yol temanız var. Yani bu sene çok gezecek olabilir Oğlak Burcu. Bence şahane bir sene. E, aşk olsun, iş olsun, değişime hazır olun. Değişim burada. Yani bu bence çıkan en güzel karttı bu şu ana kadar çıkan gruplarda. Yani her kartın gölge yanı var. Bunun sadece iğnesi kalıyor işte, batırdığı yer acıtır. Ee, o yüzden onun dışında o da geçer gider değil mi? Hiç önemli değil. Ee, ciddi bir şey değil. En yumuşak aslında en tatlı sizin kendi hani derler ya, bir insanın kendine yaptığı kötülüğü kimse yapamaz. Oğlak Burcu kendi kendinize kötülük yapmayın. Bu arada Oğlak Burcu'na bir şey daha söyleyeceğim. Bel, sırt, boyun, omurganıza, kemik yapınıza dikkat edin. Ağır şeyleri kaldırmayın. Ağır bir şeyin altına üstünüze düşer, kolunuzu bacağınızı incitmeyin. Kemik yapınız hassas olacak. Rumi mesajı seçelim. Kadehlerin dörtlüsü, yürek acısı gibi acı yoktur der Rumi. Burada da yetim. Artık bu yetim öksüz sokağa atılan kadar kimin canı yanabilir ki? Hiç kimsenin. Şimdi dediğim gibi yine aynı yere döndük. Yalnız kalanlar, ben böyle yalnız iyiyim diyenler değilsiniz. Kendinizi kandırıyorsunuz, bu bir. Eğer diyorsanız ki birlikteyim ama mutlu değilim, çok canınız yanıyor. Yani, yani bir zehirle geziyor gibisiniz. Bunlara kesinlikle çözüm bulun. Bir aşk mesajı seçelim. Sürekli üstten gidiyorum. Şöyle bir karakter var. Bakalım.
Bir rüya göreceksin ya da bir tarot açılımı, spiritüel yoldan sana bir gerçeği göstereceğiz. Ne kadar iddialı bir kart. Bu bilgi senin önündeki geleceği iki bin yirmi altı diyelim çünkü iki bin yirmi altı tarotunuzda çıktı. E, aklınıza takılan, size böyle hissettiren olayı, karanlığı zaten ışıklar altına alacak. Anlayacaksınız yani. Suddenly the, ay çok güzel yazmış. Suddenly the missing piece of the puzzle. Bir anda puzzle'ın son parçasını bulup resmi tamamlayıp tamam diyeceksiniz. Şimdi ben ne anladım? Oğlak Burcu için diyorum. Ay Beyhan, kız bir hafta burada kaldın. Hiç böyle bir şey konuşmadık. Seni kapsamıyor herhalde. Sen balık burcusun. Ya Oğlak Burcu'nun içi içini yiyen bir durumu var. Yani bunu çözmeden şu arıya, bala, bolluk, berekete gitmesi söz konusu değil. İçi içine ye, yiyen şeyi de, şu hissedilmişliği de atlatacağını bir şekilde düşünüyorum. Mesajları sistemden gelen güzel okuyun. Yani bunlar hep önemli mesajlardır. Çok güzel bir sene geçirin.